Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için setindeki arkadaşlığı, aşka dönüştüğü Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden gelen son Aşk Bozu Magazine gündem, gündemine damga vurdu arkadaşlar. 33 yaşına basan yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'e olan aşkını sosyal medya hesabında haykıran Hande Erçel romantizmin doruklarından partneri Kerem Bülsin ile yeni bir aşkı yelkine açan Hande Erçel'in bizi sezonu final yapısının birlikte sevgilisiyle Maldivi tatiline gitmişler ve Maldivi kaçamayla günlerce konuşulan güzel oyuncu son olarak sosyal medya hesabında sevgilisi Kerem Bülsin'in karelerini sundu. Tüm Hayranlarına, takipçilerine arkadaşlar yepyeni karelerle sürpriz yapıyor güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ile ilgili tüm kareleri, pozları, fotoğrafları, haberleri görmek, duymak, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.